12 ada. Muğla'dan İzmir-Muğla arasındaki bu 12 ada artı Meis ya göz göre göre İtalyanlara verildi. Ve İtalyanlara savaş tazminatı olarak biz bunu verdik. Bakın kaynağı gösteriyorum. İngiliz belgelerinde Lozan Konferansı'nın perde arkası. Kim yayınlamış? Türk Tarih Kurumu değil mi? Resmi yayın. Türk Tarih Kurumu. Ve burada Türkiye İtalya'ya tazminat olarak, tazminat karşılığı adaları verdi şeklinde bir ifade bulunuyor. Ki zaten öyle oldu. Ve İtalya'ya tazminat olarak verdik. Ondan sonra adaları verdik. Sonrasında ne oldu? Sonrasında İngilizlere bakın tazminat almamız gerekirken tazminat ödedik. Ya bu nasıl oluyor? Ülkemizi işgal ettiniz, biz sizin finansmanını sağlıyoruz gibi bir durum olmuş. Ve bunu da anlatmıyorlar. Türkiye işgal edildi. İşgalin parasını bizden aldılar. İşgalin, yani bizi işgal ettikleri zaman yaptıkları masrafın parasını bizden aldılar. İtalyanlar 12 adayı zapt etmek suretiyle bunu aldılar. Yani Uşi'de verildi falan. Yalan. Uşi'de verildiyse Lozan'da bir daha nasıl madde olarak konuldu da tekrar biz Lozan'da bir daha mı verdik? Yani aldık, sonra Lozan'da alın bir daha mı verdik dedik. Lozan Antlaşması'nda adaların verildiği açık bir maddeyle düzenlenmiş. Yani saçma sapan konuşuyorlar. Lozan'da verildi ve verilme sebebi de dediğim gibi bu kitapta da yazdığı gibi İtalyanların bize savaş sırasında iyi davranması artı benim bu kadar masrafım oldu. Bu masraflara karşılık ben Türkiye'den bir tazminat koparmadan gitmem dedi.